Şirinler. Sallanan Diş.
İşte oradaydı, tam önümdeydi. Şu ana kadar şirinlediğiniz en büyük ve öfkeli ayı. Bana pençesiyle bir darbe savurdu. İşte böyle. Ama ben çok hızlıydım ve yolundan hemen şirinledim. İşte böyle. Bir pençe daha attı sonra sırtına çıktım, bir iki yumruk salladım. Ya, ya, ya. Ve ayı gözlerimden benim ciddi olduğumu anladı ve sonra dramatik bir etki yaratmak için durdum. Arkasını döndü ve kaçtı.
Bu müziğe gerçekten gerek var mıydı?
Hı hı. Tabii ki vardı. Sahnenin havasına girmenizi sağlıyor.
Peki böyle olduğundan emin misin?
Bana inanmıyor musun? Peki bunu nereden aldım?
Bu sahiden gerçek bir ayı dişi mi? Sonraki macerana biz de gelebilir miyiz?
Belki ama bazı maceralar küçük kızlar için çok korkutucu olabilir.
Bize dişi tekrar gösterir misin? Dokunabilir miyim?
Bazı maceralar küçük kızlar için çok korkutucu olabilir.
Hı?
Bunu söylerken de bize bakıyordu. Hem de sırf farklıyız diye. Bu çok can sıkıcı.
Bir ayıyı mı şirinlemiş? Ha? Rüyanda görürsün.
Neden hep böyle gösteriş yapıyor?
Ha?
Ne kadar kendini beğenmiş.
Köpük, biraz sakin olmaya çalışır mısın? Seni takip ederken boynum ağrıdı.
Ona sandığı gibi küçük kızlar olmadığımızı göstermemiz lazım.
Hı? Bunu yapmanın tek yolu bizim de korkunç bir maceraya çıkmamız olur.
Ateş böceği buldun. Tam da bunu yapacağız. Orada bir sürü korkunç ve tehlikeli macera olmalı. Sadece birini bulmamız gerekecek.
Dur, ne? Hayır, demek istediğim... Aa?
Hadi gelsene.
Aa!
Biraz daha parlayabilir misin?
Aa, çek elini. Ben lamba değilim. Ama Noel süslemesi gibi yanıp sönebilirim. Ha? Sence korkunç bir macera neye benzer?
Sanırım gördüğümüz zaman anlarız. Ha?
Aa, köpük, şuraya bak.
Ha? Sadece şirin bir tırtılmış bu. Boşu boşuna korktuk sanırım. Ha?
Köpük, belki Çevik hakkımızda yanılmıyordu. Belki hala birer küçük kızızdır.
Tehlikeli bir macera yaşayana ve bunun kanıtını Çevik'e gösterene dek asla geri dönmüyoruz. Ha?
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 Sence bu sesi hangi canavar çıkarır? Nereye gidiyorsun? Bekle.
Buraya gel.
Köpük.
Bu niye hala çıkmıyor ki? Günlerdir sallanıp duruyor.
Böyle gıcırdaması gerekiyor mu?
Ah, çürüyüp düşmesini beklesen olmaz mı? Ben öyle yapıyorum. <laughs>
Dişim çıkmazsa diş perisinden nasıl para alabilirim ki?
Sen hala diş perisine mi inanıyorsun? Aynı küçük bir bebek gibisin.
Dikkatli ol.
Artık konuşmayı bırakın da uyuyun bakalım. Hadi yataklarınıza. Benim üstünde çalışmam gereken çok önemli şirin yakalama planlarım var. İyi geceler.
Rovina'nın dişini aldığımızı bir düşünsene. Bir ayının dişini almaktan çok daha havalı ve tehlikeli olur. Ondan sonra çevik şirin bizi küçük kız diyemez.
Rovina'nın dişi mi?
Hı hı.
Dişi mi almak istiyorsun? Rovina'nın ağzındakini mi?
Hı hı. Hem de hemen.
Geri gel, bu çok tehlikeli. Oh. Neden şirinliyorsun? Acele et.
Tamam, neredeyse çıkardım. Gerçekten fena sıkışmış. Bize bir kaldıraç lazım. Aa, işte bunu hiç beklemiyordum. Aa, ah!
Köpük?
Bize başka bir plan gerekiyor. Burada kullanabileceğimiz başka bir şey olmalı. İşte bu olur.
Aa. Bir şey merak ettim. Neden roketin üstünde oturuyoruz?
Rovina'nın dişini şirinlemek için. Bir düşünsene.
Aa.
Dur.
Ne?
Benimle şirinliyor olmalısın. Uh-oh. Sen hiç merak etme. Her şey tamamen kontrolüm altında.
Köpük patlayacak bu.
Gördün mü? Şirinleyecek bir şey yok.
Burada neler oluyor böyle bakayım? Oh. Galiba sorumun cevabını almış oldum.
Biraz sessiz olabilir misin Gargi amca?
Evet, uyumaya çalışıyoruz.
O dişimi çalmaya çalışıyordu.
Hayır, çalışmıyordum.
Evet, çalışıyordun. Diş perisinin vereceği paranın peşinde çünkü.
Ben perilere inanan küçük bir bebek değilim.
Susun artık. Yoksa ikinizi de hamam böceğine çeviririm. Hem de cici bici değil, uyuyan çok yorgun hamam böceklerine.
Aa, eve gitmeliyiz. Çok tehlikeli olmaya başladı.
O dişi şirinleyene dek hiçbir yere gitmiyoruz.
İşler ne zaman tehlikeli bir hal alsa kayboluyorsun. Beni yalnız bırakıyorsun.
Lütfen pes etmeden önce son bir kez daha deneyelim.
Tamam.
Sen Gargamel dönerse diye nöbet tut. Dişi tutuyorum ama hiçbir şey göremiyorum. Yardım et. Bak ne kolay oldu. Ha? Merhaba.
İşte yine kayboldu.
Hey tüy yuva. Ve şimdi.
Bu macera daha kötüleşebilir mi? Aa evet, kötüleşebilir.
Nerede bu pire çuvalı? Geceleri ayaklarımı ısıtmanı istediğimi çok iyi biliyorsun. Neredesin? Pisi pisi pisi. Hadi gel Azman, gel.
Hadi, hadi, hadi. Keşke kendimi buradan çıkarıp kurtarabileceğim bir şey olsa.
Ah, gel pisi pisi.
Evet, gerçekten tam zamanını buldun.
Ah, pisi pisi pisi. Ah. Hey, nereden çıktın sen? İn tepemden işe yaramaz kedi. Sana bu gece neler oldu böyle bakayım?
Buradayım.
Dur, dur.
Hey!
Oh, oh, ay, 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 dur, dur.
Gel buraya.
Ay, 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 ya, oh, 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 bırak beni.
Bu taraftan.
Bak.
Gargi amca, Azman'la başka yerde oynasana. Böylece belki devamlı uyanıp durmayız. Ne dersin?
Yardım et Dwayne. Ha?
Gel buraya kedicik.
Onu almışsın.
Ha?
Aa, sallanan dişim çıkmış. Hey, peki nerede? Onu yastığımın altına koymam lazım. O dişim nerede?
Kendimi kötü hissettim. Rowena diş perisinin onu ziyaret etmesini çok istiyor köpük.
Ah, peki ne yapsak?
Hı?
Dur, aklıma bir şey geldi.
Köpük,
Bu gece bir türlü doğru durmadı.
Hı?
Söyle, ne oldu Azman?
Hı?
Acaba nerede olabilir?
Acele et.
Ha, küçük müydü?
Ha?
Bu boylarda mı?
Yani bir fare ya da sıçan değildi. İki bacaklıydı ve şirin boyundaydı. Acaba ne olabilir?
Acaba ne olabilir?
Peki aşağı nasıl ineceğiz? Ben senin gibi ışınlanamıyorum. Ah, hayır.
Ha?
Ha?
Al.
Aa, bu bir şirin.
Diş perisi geldi.
Hı?
Aa, aa. Size o gerçek demiştim. <laughs>
Ateş böceği yakala.
Ne?
Güven bana.
Aa.
Azman!
İki küçük kız için hiç de fena bir macera olmadı bu.
Evet, çok haklısın.
Ama ben çok hızlıydım ve önünden hemen şirinledim. İşte böyle. Bir daha salladım. Sonra sırtına atladım. İki tane çaktım. Ha, ha. Ha?
Ha?
Hı? Aa kızlar, hikaye dinlemeye mi geldiniz?
Hayır hayır. Rowena'nın ağzından aldığımız insan dişini göstermeye geldik.
Bir insan dişi mi?
Durun, bunu nasıl şirinlediniz?
Aa, küçük kızlar başkalarını etkilemek için tehlikeli maceralardan bahsetmez.
Birazcık bile mi?
Evet, birazcık bile.
Bu da neydi şimdi?
Peki şimdi bu dişi ne yapacağız?
Aklıma bir şey geldi. Hı? Hiç belli olmaz.
Bir şaheser şirinlemek.